Ben de senin bu tavırlarından sıkıldım. Erkeklerle aynı evden çıkıyorsun.
Yemin ediyorum seni tırnaklarımla parçalarım.
Kızılcık Şerbeti'nin yeni bölümünde herkesin merak ettiği ve senaristlerin gizlediği Doğa ve Giray evlenecek mi sorusunun cevabını aldığımız duyumlara göre anlatacağım. Videonun sonuna kadar izlemeyi unutmayın. Kızılcık Şerbeti'ni çok seviyorum ve Doğa ile Giray eğlensin diyenler kanalımıza abone olup videoyu beğensin, sayımızı görelim. Bu hafta Kızılcık Şerbeti'nde Fatih için çember daralıyor ve kötü günler başlıyor. Hatırlarsanız Fatih Doğa'yı elinden kaçırdığında hemen Görkem'le evlendi ve Doğa'ya sırtını döndü. Peki ya şimdi ne olacak? Doğa Giray'la mutlu bir şekilde hayat kurmaya kararlı ve Fatih'i istemiyor. Doğa'nın bu kararı Fatih'i adeta yıkacak. Gözünün önünde sevdiği kadının başkasıyla mutlu olurken Fatih bir şey yapamayacak. Eli kolu bağlı, çaresiz bir şekilde kalacak. Peki Fatih ne yapacak? Doğayı geri kazanmak için mi savaşacak yoksa hayatına devam etmeye mi çalışacak? Fatih'in bu hafta başına bela alacak bir gelişme var. Görkem'in geçmişte Ömer'le yaşadığı ilişkiyi öğreniyor. Bu haber Fatih'i öfkeden deliye döndürüyor ve Görkem'le olan evliliği iyice sarsılıyor. Doğa ve Giray aşkı ise tam gaz ilerliyor. Giray'ın Doğa'ya evlenme teklifi etmesi an meselesi. Bu sezonu bu güzel çifti nikah masasında görmeye sabırsızlıkla bekliyoruz. Bu hafta Kızılcık Şerbeti'nde neler olacağını kestirmek zor. Fatih'in çemberi her geçen gün daralacak ve kötü günler peş peşe gelecek. Doğa ve Giray aşkı ise tam gaz ilerleyecek. Görkem'in geçmişi ise ortaya çıkacak ve Fatih'le olan evliliği sarsılacak. Bu haftaki yeni bölümle ilgili sizin yorumlarınızı da merak ediyorum. Daha fazla Kızılcık Şerbeti analizi gelsin diyorsanız kanalımızı beğenmeyi ve abone olmayı unutmayın. Bir sonraki analizde tekrar görüşmek dileğiyle, hoşça kalın.